Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile'da hesabımı göstereyim. Bu arada videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle gözüktüğünüz gibi ana ekran. Bir dakika. Geldim. Şöyle bir dakika. Şey, arkasındaki şey açtım da. Şimdi burada envantere tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Envanterde burada sezon on beş kıyafeti. Victor'un kıyafeti. Victor'un kıyafetini de yine seviyorum. Bu. Bu. Bu kılıç ustası seti siz okuyun hatta, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Şuradan şöyle okumayı bilenler okusun. Şöyle. Kısa şöyle. Şöyle zaten nickliler. Çok fazla bir okumanıza da gerek yok. Sonracığıma şapkalar geliyoruz. Burada bu var. Şunu alayım, unuttum. Hı. Çok güzel abi ya. Çok sevdim bunu. Sana burada bu benim ana hesabım Ege Ege Batur bu arada bu. Ege Batur bayağı bir zengin diyecektim. Diyemedim. Çünkü bir tane P U B G videom var. Evet. Burada şapkalarda bu var. Bir dakika dur. Öyle gördüğünüz gibi. Çok bir şey yok. Biraz çıkartalım şunu, şarjını, bunu takalım. Şarjını. Tamam, kapanmaz. Kapanma. Hı. Sonunda kurtardık. Mas pardon, gözlüklerde bunlar var. Çok bir şey yok gözlüklerde. Gözlük takmak istemiyorum ama maskelerde bu kadar var. İşte bunlar da az. Ondan sonra kostümlerde birazcık var. Bu kadar yani. İki kere kaydırma yapsanız yeter. Pantolonlarda da az var. Öyle gördüğünüz gibi. E yani, e yani. E yani pantolonlardan, pantolonlardan bir tane fazla. Kaskta çok fazla az var. <laughs> Sadece bu ile bu var. Bunları uyuşturacak şey bulabiliyorum. Evet, uyuşturacak şey bulabiliyorum. Ha, bu var burada. Ama siz böyle geldim gelelim silahlara demeyin sakın. Bak silahlarda otomatikte üç tane o. Acaba ne? Bak burada U M P'nin kurt kalbi U M P'si var. Yani geliyoruz buna otomatiğe tıklıyoruz. A K M. Sonracığıma buf ve en sona
Sivil toplum kuruluşları.